İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişimimize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Radyestezi arkadaşlar İngilizce'de en yaygın bilinen dowsing adı üzerinde duyulmaktadır. Bunun yanı sıra düşüncenin gücü yardımıyla canlı veya da cansız nesnelerin etraflarına yaymış oldukları enerjilerin tamamının taş ya da sarkaçla beraber sorularla yönlendirme şeklidir. Kesinlikle hurafe değildir arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Genelde hep bize diyorlar ki falcı mısınız diyorlar. Alakası yok, böyle bir şey yok zaten. Peki arkadaşlar şunu belirtelim ki biraz önce dediğim gibi bu bir fal, hurafe ya da efsunlu bir araç değildir. Bu bir ilimdir arkadaşlar. Ben birazcık şunu şöyle alayım. Bunun yanı sıra arkadaşlar yarım saat, en sonki kalan yarım saatte uygulama eğitimlere gireceğiz. O yüzden herkesin yanında ister böyle taşı olabilir, doğal taş, isterse pirinçten, elinizde hangisi varsa, bende iki tane model var, ikisini de kullanıyorum. Şifa tekniklerinden örneklere başlarız. Arkadaşlar sarkacın kullanım alanları o kadar çok ki bunların başlıklarını bir kısa özet geçelim. Bir iş ya da uğraşın hayırlı olup olmadığını belirlemek için sarkacı kullanabilirsiniz. Sarkaca başka kişiler için soru sorabilirsiniz. Yalnız bunu sorarken şunu lütfen dikkate almanızı önemli rica ediyorum. Ondan izin almadan, kişiden izin almadan onun adına soru sormanız doğru olmaz. Ama nasıl yapabilirsiniz? Yüksek benliğinden izin alarak yapabilirsiniz. Yani şöyle diyelim, örneklendirme yapalım. Ayşe'den doğma Mehmet'in yüksek benliğinden izin alarak sorularımı sormak istiyorum tarzında sorabilirsiniz.
İlişki analizi ve şifasında kullanıyoruz. Uygun zaman tespitlerinde kullanıyoruz. Çakra ölçümü veya çakra şifalarında kullanıyoruz arkadaşlar. Kişiye uygun doğal taşın belirlenmesinde kullanıyoruz. Bunu açıklamasını da yapmak istiyorum. Mesela burcunuz Aslan burcu, Koç burcu, Yay burcu. Fakat size hangi taşın iyi geleceğini bilemiyorsunuz. Önünüzde şema varsa eğer, ki ileriki dakikalarda şemayı da ben size örneklendirme göstereceğim. Şemayı tuttuğunuz zaman sarkaç, mesela örnek vereyim ben. Ben Kova burcuyum. Sevgili sarkacım, Kova burcunun en uygun, en hayırlı taşı nedir diye sorduğumuzda sarkaç hangi yönü belirliyorsa, siz önce onu kodlayacaksınız tabii ki. Hangi yönü belirliyorsa sarkacınız size uygun olan taşı belirler arkadaşlar. Çok da etkilidir, bilginiz olsun. Çakra blokajlarının belirlenmesi, temizlenmesi ve dengelenmesi. Atalarda karmik olan bağların kesilmesi arkadaşlar. Bunu tespit yapabiliyorsunuz. Eş, aile, çocuk, sevgili, patron gibi ilişki uyumlamalarında anlaşmazlıklar olabiliyor, kişilik çatışmaları olabiliyor. Bunun yanı sıra o anki negatif enerjilere maruz kalabiliyorsunuz. Bunu örneklendirmeleri çok fazla olabilir zaten günlük hayatımızda da yaşıyoruz. Sarkacınıza sorular sorarak bunu belirleyip daha sonra da önce negatifi buluyoruz, sonra da pozitif enerjiyi yüklemesini ilahi kaynaktan istiyoruz arkadaşlar. Odaklanma ve konsantrasyon çalışmalarında, eksik element tespiti ve dengelenmelerinde, kilo problemlerinde bize en çok gelen şeylerden biri kilodur arkadaşlar. Yine bu kilo ile ilgili sorularınız olursa size cevap veririm tabii ki. Kararsız kaldığınız her türlü arkadaşlar olay, hatta alışverişlerinizde bile faydalanabilirsiniz. Mesela örnek vereyim, günlük bir olayda bir şey gitmeye karar veriyorsunuz. Yani bir yola çıkmanız gerekiyor. Fakat o yolda bir tarafınız diyor ki gideyim mi, bir tarafınız gitmeyeyim mi diye yöneltiyorsunuz. Hiç bunu düşünmeyin. Hemen sarkacınızı elinize alın. Sorunuzu sorun. Benim bu yola gitmem hayırlı mıdır, değil midir diye sorduğunuz zaman sarkacınız size net cevabı veriyor zaten arkadaşlar. Kayıpları bulmada, bağımlılıklar içinde çalışmada çok fazla yerlerde kullanabiliyoruz. Arkadaşlar sarkaç seçimi tamamen kişiye özel olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü neden? Mesela kendimden örnek vereyim. Sarkaç alırken ben doğal bir taşçıya gittim, bir dükkana gittim. İç sesimi dinledim. Dedim ki benim için en uygun olan, en güzel olan, akıştan gelen doğru cevapları verebilecek sarkaç hangisidir diye sordum. Ve içsel sesim beni doğal taşlara doğru yöneltti. Ki orada farklı taşlar da vardı. Ben taşımı bunu seçmiştim arkadaşlar. Şu gördüğünüz taşı seçmiştim. Pembe kuarzı seçmiştim.
Sizler de iç sesinizi dinleyerek bunu yapabilirsiniz. Ucunda ağırlık olan her şeyi sarkaç olarak kullanabilirsiniz. Farz edelim elinizde sarkaçlarınız yok. Bunlar yok diyelim. Ne yapıyoruz? Kolyemizi çıkartıyoruz. Yüzük, bir ağır bir yüzüğünüz varsa yüzüğü ucuna bağlıyoruz. Ve uyumlamaya ve enerji yüklemesini yaptıktan sonra arkadaşlar onunla da sorularınızı sorabilirsiniz.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
18'de 20 santim uzunluğunda olması gerekiyor sarkacınızın. Ne çok kısa ne de uzun. Örnek veriyorum şu şekilde. Çünkü bazen bunu koyduğunuz zaman uzun olursa eğer değdiği zaman net cevaplar vermez. O yüzden sarkacınızı arkadaşlar mümkün olduğu kadar ne uzun ne de kısa olaraktan boyutunu kendiniz ayarlayabileceksiniz. Sarkacın tutuş şekli yoktur arkadaşlar. Mesela sarkacı şu şekilde, bu şekilde ya da böyle avuç içi tutmayın. Sarkacınızı tutarken lütfen parmak uçlarınızda, çünkü siz kımıldatmıyorsunuz bunu, kendisi dönecek. Şu şekilde tutuyorsunuz. Bakın. Ama dirseğinizi bir yere koyabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben daha sonra size göstereceğim zaten. Eğer doğru cevapları yani çok arzu ediyorsanız, genelde ikilemde kalıyorsunuz, acaba ben mi elimi titretiyorum diye düşünüyorsanız eğer, gözlerinizi kapatın. Şu şekilde sarkacınızın sorduktan sonra hareketlerini takip edin. Kapatmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece ikilemde kalıyorsanız kapatabilirsiniz. Ama ben genelde kapatmıyorum arkadaşlar. İlk kez sarkaç alacağınız zaman lütfen önce 3-4 gün bir hafta yanınızda taşıyın sarkaçlarınızı. Enerjinizle uyumlansın. Enerji uyumlanması çok önemlidir çünkü. Sarkacı şu şekilde tutabilirsiniz. Kalbinizin üzerine koyabilirsiniz. Ama bir hafta çantanızı lütfen sarkaçlarınızı uyumlanmadan önce taşıyın arkadaşlar.
Arkadaşlar, sarkaç nasıl hareket eder? Bunun bilimsel bir araştırması yok. Bunu söyleyebilirim size. Evrende var olan her şeyin bir titreşimi var bildiğiniz üzere. Bu bir enerji bilincinin olduğuna göre çevremizde gördüğümüz canlı veya cansız her şey birbirini etkilemektedir arkadaşlar. Dolayısıyla biz de bir enerjisel varlıklar olduğumuz için ilahi kaynağa bağlandığımız zaman, teslimiyette olduğumuz zaman direkt bilgiler enerji kaynağından biri bizim enerjimizle uyumlandığı için direkt sarkacımıza yönlerini kendisi belirliyor arkadaşlar. Buna biz hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Tamamen sarkaç kendisiyle etrafında dönebiliyor arkadaşlar. Sarkacın kullanılmadığı durumlar var arkadaşlar. Bu durumlardan biri de stres ve sinirliyseniz bu durumlarda kullanmayın. Çünkü enerji dalganız çok düşük olduğu için sarkacınız doğru cevaplar veremeyebilir. Yorgunluk varsa, vücudunuzda enerji ve su azlığı varsa bunu yine kullanmayın. Çünkü su içmek çok önemli. Dolayısıyla sarkaç kullanırken de önce suyunuzu mutlaka için. Dengeleriniz bir yerine gelsin. Daha sonra zaten kullanırsınız. Öfke, üzüntü, depresyon ve duygusal hallerde arkadaşlar yine söylüyorum kullanmamanız önerilir arkadaşlar. Dediğim gibi sarkacın çeşitleri var. Pirinç olanlar var şu şekilde metal. Arkadaşlar bunu temizleme zorunda değilsiniz. Pirinçlerin kendi kendini temizleme özelliği vardır. Fakat eğer doğal taş kullanıyorsanız mutlaka topraklanması gerekiyor. Kaya tuzunda bekletilmesi gerekiyor ve arındırılıp temizlenmesi gerekiyor. Şifa enerjisini yaptıktan sonra ya da kendi üzerinizde çalıştıktan sonra lütfen bunu topraklayın ya da suyun altına tutun. Şu şekilde arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum diye de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Ama mutlaka her çalışmadan sonra topraklanması ya da arındırılıp tuzlu suda temizlenmesi gerekiyor. Arkadaşlar en önemli konulardan birini daha söyleyeyim size. Sarkaca abuk subuk sorular sormuyoruz arkadaşlar. Yani şunu şu şöyle olmuş da bu böyle olmuş da tarzında sorular sormuyoruz. Çünkü şifa tekniği olduğu için yüksek bilinçte kaynağa bağlandığınız için dolayısıyla da cevaplar size akışta net cevaplar ve doğru cevaplar gelecek. Kimsenin karmasına girmemeye özen gösterin. İzinsiz kesinlikle kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar. Bu çok önemlidir. İzin almadan kimsenin karmasına girmemeye dikkat edelim lütfen.
Bazen gözlerimizi kapatabilirsiniz. Hani dedim ya, ikilemde kaldığınız zaman, örnek veriyorum. Hocam işte ben elimi titretiyorum. Acaba benim yüzümden mi? Ben mi kaynaklandırıyorum sarkacı diyorsanız eğer, şunu da yapabilirsiniz mesela. Bir soru soracaksınız. Mesela örnek vereyim. Kariyerimde başarılı olacak mıyım? İlahi kaynaktan gelen cevabı almak istiyorum dediğiniz zaman sarkaç kendisi cevap veriyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar kendimi ilahi kaynak enerjisini açıyorum. Bakın sarkaçla önce bir niyet yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Elimize aldık, enerjisel çalışmayı yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra birçok niyetleriniz olacak. Tek bir niyete bağlı değilsiniz. Bu tamamen sizin içsel, kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız, akışta size nasıl bir niyet geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Burada önemli olan şey sizin pandülünüzle uyumlu enerji akışında olmanız gerekiyor. Uyumlu olduktan sonra zaten niyetiniz zaten akışta size gelecektir. Kendimi ilahi kaynak enerjisini açıyorum dediğiniz an enerjiniz zaten, bakın ben daha bunu söyler söylemez benim sarkacım dönmeye başladı bile arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet. Sarkaçta pandül programlama kısmına geçelim. Şimdi herkes sarkacını eline alıyor. Sevgili sarkacım, bana bilgiye aracılık etmek için geldiğin için teşekkür ediyorum. Seni ilahi bilgiyi kaynağa bağlıyorum. İlahi bilgi kaynağının her zaman, her koşulda seni korumaya almasını seçiyorum. İznim olan ilahi gerçeği bilmemde yaratıcının izniyle aracılık etmeni seçiyorum. Sorduğum sorunun ilahi gerçek cevabı evetse kendini evet yönüne çevir. Hayırsa lütfen hayır yönüne çevir diye yine durum tespiti, yine yönünüzü belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve lütfen sonra teşekkür etmeyi, seni seviyorum demeyi unutmayın. Çünkü artık siz sarkacınızla enerjisel alanda birbirinizle bir bütün oluyorsunuz. Tamamen sizin enerjinizle hareket edecek arkadaşlar.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Arkadaşlar bir dipnot da ilave etmek istiyorum. Sarkacınız durmazsa sakın ellemeyin. O kendisi şifa bittikten sonra kendi sabit duracak. Müdahale etmiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Benimki sabit bitti şu anda. İlişki analizlerine geçelim arkadaşlar. İlişki analizi. İki kişi arasındaki ilişkinin analizini yapmak için sarkaçtan yararlanabiliyoruz. Bu sadece ilişkilerde, evliliklerde değil arkadaş, flörtlerde ya da konuşuyorsanız ya da nişanlıysanız duygusal bağlarda da kullanabiliyoruz. Arkadaşlıklarda, iş arkadaşlıklarında, evlenmeyi düşünenlerde, flört edenlerde de kullanabiliyoruz. Öncelikle bir kağıda kişilerin isimlerini yazıyoruz. Örnek bakın burada şu anda ben burada size biraz not olarak okuyacağım. Ahmet ve Ayşe olsun isimleri. Kağıdın sol tarafına Ahmet'i yazıyoruz. Kişinin doğum tarihini yazıyoruz. Doğum yeri ve anne baba isimlerini not ediyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde sayfanın sağ tarafına Ayşe yazıyoruz. Aynı bilgileri oraya da not ediyoruz. Daha sonra Ayşe ve Ahmet'in ilişki uyumları nasıl, huzurlu mu, mutlu mu, doğru mu diye not alıyoruz ve sarkacımıza soruyoruz arkadaşlar. Bakın sarkacımız hızlıca dönüyor. Dönmese bile arkadaşlar, biz bunu tespit ediyorduk önce değil mi hatırlarsanız? Önce ne yapıyoruz? Durumları tespit ediyoruz. Peki durum tespit ettik. Ayşe ile Ahmet'in ya da Ayşe ile Mehmet'in ilişkilerinin şifalanmasını niyet ediyorum. Lütfen şifalandır ve bana bunu hissettir dediğiniz anda sarkaç yine dönüyor. Şifa bittikten sonra da sabit duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın çok güzel bir kısım daha var. Sarkaçta ilişki analizi çok güzel yapılıyor. Onu söyleyeyim size. İlişki analizinde karşımızdaki kişiyle uyumumuzun nasıl olduğunu ve bu kişiyle uzun soluklu bir ilişki de olabilir miyiz? Bunu öğreneceğiz. Bunun için basit bir çizelgemiz var. Bakın burada sarkacını yine şu ortadaki kırmızı noktayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oraya şu şekilde tutuyoruz. Yine niyetimize giriyoruz. Sevgili sarkacım, en doğru kanaldan, en doğru ilahi sistemden bana doğru bilgiler verilmeni niyet ediyorum. Filancı mesela örnek vereyim. Ahmet'le olan ilişkim, evliliğim, bunu bana lütfen göster ve hissettir diye soruyorsunuz. Sarkaç hiç anlaşamayız. Genellikle anlaşamayız. Nadiren anlaşırız. Genellikle anlaşırız ya da her zaman anlaşırız. Artık oradaki ilişkiniz neyi gösteriyorsa sarkaç o noktada kendisi sağa sola gitmeye başlıyor. Sonra bir tarafta sabit gidip gelir. Artık hangi ilişki türünüzde problem varsa onu tespit eder ve oraya gider gelir. Bunun tespitinden sonra ne yapıyorduk? Sevgili sarkacığım, senden lütfen şifalandırmanı, arındırmanı, blokajların çözülmesini niyet ediyorum. Lütfen bunu bana hissettir ve göster diye tekrar şifaya geçiyoruz arkadaşlar. Her zaman teşekkür edeceğiz. Bunu her çalışımda teşekkür etmeyi unutmayalım arkadaşlar, olur mu? Çünkü artık o bir enerji kanalında bütünleşmiş olacak. Kilo çalışması arkadaşlar. En çok bayanlarımızın kilo sorunları var biliyorsunuz. Kilo çalışmalarında bunu çok kullanıyoruz. Sevgili Sarkacığım, benim şu andaki metabolizma hızım yüzde kaç? Aşağıda yüzdelik dilimler var. Ben size onları göstereceğim arkadaşlar. Örnek olarak metabolizma hızı %30 çıktığını varsayalım. Tekrar soruyoruz. Sevgili Sarkacığım, bu hafta 2 kilo verebilmem için metabolizma hızımı kaç olması gerekir diye soruyoruz. Ve cevap P çıktı diyelim. Şimdi tekrar sıfır noktasına gelip sevgili Sarkacığım, bu hafta metabolizma hızımı %70'e çıkar, dengele ve sabitle diye niyet ediyoruz ve sarkaç dönmeye başlıyor zaten saat yönünde. Lütfen sarkaca 5-10 kilo vermek istiyorum diye o anda söylemeyin arkadaşlar. Vücudunuza en uygun, sağlığınız için hangisi uygunsa bünyenize bunu kabul eder. O yüzden de size hangisi uygunsa onu yapar arkadaşlar.
İstikrarlı olun, kodlamayı öyle yapın arkadaşlar, olur mu?
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.